Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak bugün Genç Kuzu İşletmesi'nin açılışındayız.
Bugün burada Genç Kuzu açılışı münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız. Cenab-ı Hak bu müesseseyi, bu işletmeyi öncelikle sahipleri hakkında hayırlara vesile eylesin. Bereket çok önemli bir kavramdır, bereket. Halil İbrahim Aleyhisselam denince Urfa akla gelir. Bu kardeşlerimiz de Urfalıdır. Ya Rabbi, hamden lillah ve salat ve selamen ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu güzel günde sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz.
Değerli komşularımız, kıymetli misafirler, hepinize hoş geldiniz öncelikle. Beylikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çalık bugün aramızda değiller yoğun programlarından dolayı. Kendileri selamlarını iletiyor. Bol kazançlar diliyor mekan sahiplerine. Böyle bir mekan e, Beylikdüzü'müze hayırlı olsun, komşularımıza hayırlı olsun, sahiplerine bol kazanç, bol bereket versin inşallah. Hocamızın dediği gibi Urfa kebabın başkentlerinden biri diyelim. Burada bol bol inşallah kebaplarınızı yiyeceğiz. Hayırlı olsun.
Genç Kuzu İşletmesi'nin açılışındayız. Kuzudan gelen özel lezzetleri nasıl buldunuz?
Harikaydı gerçekten. Kebap deyince Türkiye'de Urfa akla gelir. Bu işin özü ve öznesi Urfa'dadır. Bu manada da Yörüklerin bir ifadesi var. Derler küçük başın etini, büyük başın sütünü. Efendim onun içindir ki etin lezzeti deyince gerçekten küçük baş akla geliyor. Bir de bunu yapmak, sunmak, tabağa getirmek meselesi var, ustalığı var. Bu işin üstadı da gerçekten Urfalılar bu manada markalaşmış bir tesisin açılmasından çok mutluluk duydum. Beylikdüzü'müze hayırlı olsun. Allah'tan temenni ediyorum kardeşlerimize. Cenab-ı Hak bol müşteriler nasip eylesin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Genç Kuzu İşletmesi'nin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Böyle bir mekan açıldı Beylikdüzü'müzde. Az önce içeride lezzetlerini taktık. Gayet lezzetli. Urfalı işletmeciler herhalde. Urfa'da hocamızın da az önce bahsettiği bir kebabın başkentlerinden birisi. Beylikdüzü'müze, komşularımıza, bizimle sık sık gelip yemek yiyebileceğimiz güzel bir kebapçı oldu.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün Genç Kuzu İşletmesi'nin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Beylikdüzü yeni bir mekan daha kazanıyor. Şimdi kış mevsimine giriyor. Soğan kebabı zamanı başlıyor. Ağustos ayıyla beraber e, Urfa Bilecik yöresine ait patlıcanlardan çok lezzetli e, patlıcan kebapları olur. Bahar ayında keme kebabı olur, erik kebabı olur, yeni dünya kebabı olur. Kebabın her türlüsü olur yani.
Künefe'deyiz de Genç Kuzu İşletmesi komşu geldi. Neler söylemek istersiniz?
Evet, hem komşu geldi hem de bu organizasyonu biz üstleniyoruz. Hem reklam yönünde kahverengi grup var, komşu olarak da Künefe'deyiz var. Arkadaşımız, dostumuz zaten Kadir Bey. Yeni mekanı hayırlı uğurlu olsun.
E, organizasyonunu da üstlendiğimiz için çok mutluyuz ve gururluyuz. Size de Lonca Medya olarak gerçekten sizleri tebrik ediyorum. Her yerde varsınız. Beylikdüzü olsun, Avcılar, Büyükçekmece, İstanbul'un her yerindesiniz.
Genç Kuzu işletmesinin sloganı kuzudan gelen özel lezzetler diye. Siz eminim ki hepimizden önce tattınız lezzetleri.
Hem tattık hem de tabela anlamında reklam alanında tabelayı da biz yaptık. Organizasyonu da biz yapıyoruz. İlk önce gıdanın tadına da biz baktık. Özellikle yani kebap kısmı harika diyorum. Yani herkese de tavsiye ediyorum. Önce diyorum ki kebap yiyin, arkasından da künefe yiyin. Bu kadar.
Genç Kuzu işletmesinin mimarısı ve birçok işletmenin mimarısı olduğunu duyduk.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Venüs Art Mimarlık olarak birçok e, restoran sektöründe e, imzamız bulunmaktadır. Genç Kuzu ailesi de bunlardan biri oldu. Genç Kuzu ailesine hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Büyük bir yirmi yirmi beş günlük bir serüvenimiz oldu burada. Çok güzel e, işler çıkardık. Dışarıdan gelecek olan bütün müşterileri muhakkak buraya gelip mimarisini ve lezzetini görmelerini istiyoruz. Gerçekten Beylikdüzü'nün en büyük kazandığı bir işletme oldu buraya. Beylikdüzü'ne kazandırdığı için Kadir Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Genç Kuzu ailesine hayırlı uğurlu olsun diliyoruz tekrardan.
Peki lezzetler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gerçekten lezzetler hakkında şunu söylüyorum. Türkiye'de Şanlıurfa lezzetlerinin üzerine ben kesinlikle tanımam. Kadir Bey de bu konuda gerçekten bu işin üstadı ve gerçekten çok lezzetli yaptığına inanıyorum. Gerçekten buraya gelip de ciğerini, çöp şişini denemelerini istiyorum yani. Bu işin üstadıdır. Beylikdüzü'ne hayırlı uğurlu olsun. Beylikdüzü halkını tamamını bekleriz buraya.
Komşumuz, biz de büyük şehirde oturuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. İnşallah sunumları da güzeldir, tatları da güzeldir, fiyatları da güzeldir. Biz babaanneler, anneanneler geliriz. Çıkıp çıkıp geliriz.
Çıkın çıkın gelin vallahi.
Tamam.
Eşrafınızı da alın, ailenizi, arkadaşını, dost.
Gün yapacağız burada, gün yapacağız.
Evet, tam da müsait saat.
Evet, hadi.
Anlaşın.
Teşekkürler.
Bölge için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yani güzel bir yer, Kadir Bey gerçekten güzel bir yer hazırladı bu bölge için, bu semtimiz için. Hayırlı olsun diyorum. Çok isabetli olmuş. Hayırlara vesile olsun inşallah. Pideleri da güzel, pideleri de güzel. Yani çok temiz çalışıyor. Yani gerçekten ilişkileri de bayağı samimi, güzel şeyler sunuyor yani insanlarımıza.
O zaman yemekleri ve lezzetleri herkese tavsiye ediyorsun.
İnşallah, inşallah. Tavsiye ediyoruz tabii. İnşallah daha da güzel olacak.
Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle Beylikdüzü'ne hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kadir Bey bu işin mutfağından yetişme, çıraklığından yetişme. Ee, Beylikdüzü'nün gerçekten böyle e, Urfa kebabına, gerçekten kaliteli bir lahmacun için e, güzel bir mekana ihtiyacı vardı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Herkesi bekliyoruz.
Birçok çeşidi var. Lahmacun olsun, pide olsun, kuzu çeşitleri olsun, ciğer olsun. Favoriniz hangisi?
Tabii ki kuzu ciğer. Kesinlikle isminden de anlaşıldığı gibi e, en önemli, benim için en çok sevdiğim menü kuzu ciğeri. E, ama bunun yanında lahmacunu da gerçekten çok beğeniyorum.
Lonca Medya olarak Genç Kuzu İşletme'nin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle buradan şunu söylemek isterim. Biliyorsunuz Beylikdüzü Kent Rehberini Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Beylikdüzü nokta tv olarak Beylikdüzü'ne kazandırdık ve on beş yıldır burada görüntülü yayın yapıyoruz. İşletmelerin ve işletmelerin lezzetlerini en iyi bilenlerdeniz diyebiliriz. Ee, Genç Kuzu işletmemiz de kuzudan gelen lezzetler sloganıyla Beylikdüzü'nde bu anlamda özellikle Urfa yöresine özgü yemekler anlamında e, bu açığı aslında kapatıyor. E, kebap çeşitleri tabii muhteşem Urfa'nın ama ben e, en çok da e, ince lahmacununu çok beğendim. En çok tavsiye edeceğim şey lahmacunudur diyebilirim. Pide çeşitleri her ne kadar güzel olsa da iyi lahmacun yapmak her ustanın elinden gelmez. Bu anlamda Genç Kuzu işletmesi sahiplerini de tebrik ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Beylikdüzü'ndeki herkese de tavsiye ederim.
Genç Kuzu İşletme'nin açılışındayız. Siz de birçok lezzetlerini tattınız. Neler söylemek istersiniz?
Tabii biz e, Genç Kuzu'nun sosyal medya yöneticisiyiz. Burada birçok ürünleri deneme, tatma fırsatımız oldu. En beğendiğimiz ürünler arasında kuzu şiş yer alıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
En favoriniz o yani. İkinci sırada ne var?
E, kesinlikle bence lahmacun da denenmeli diyorum. Özel spesiyel olarak yapıyorlar. Kendi harmanladıkları ürünlerle bir araya getirince inanılmaz çıtır çıtır bir gevrek lahmacun ortaya çıkıyor. Şimdi ben mikrofonu almak istiyorum müsaadenizle. Sizin Genç Kuzu'da en beğendiğiniz ürün hangisidir?
Benim birçok lezzetlerini tatma fırsatım olmadı. Birkaç ürününü tadabildim. Tattığım kadarıyla pidelerini çok beğendim.
Peki hangi pideyi denediniz?
Kaşarlı kuşbaşılıyı beğendim. Bir de şey, hmm, kavurmalı kaşarlı vardı herhalde.
Ee, kısacası şöyle diyebilir miyiz? Genç Kuzu'nun bütün lezzetleri birbirinden farklı, lezzetli ve harika tatlar çıkartıyor diyebilir miyiz?
Onu bence siz diyebilirsiniz çünkü daha çok lezzetleri tadan sizsiniz.
Ben kesinlikle diyorum ki Genç Kuzu'ya mutlaka yolunuz düşse de düşmese de uğramalısınız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Genç Kuzu'nun metini duyup Almanya'dan, Münih'ten lezzetleri tatmaya geldiniz.
Evet. E- evet, ekstra e, açılışına ben de geleyim dedim, katıldım.
Neler söylemek istersiniz?
Çok iyi insanlar. E, İnşallah e, muvaffak olurlar. E, çok güzel açılış da yapmışlar. E, bütün tebrikler de gelmiş, çelenkler. E, bakalım nasıl olacak? E, hayırlısını e, diliyorum.
Genç Kuzu işletmenin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi içerisinde bulunduğumuz ekonomik kriz hepimize malum.
Ama böylesine istihdama yönelik açılan işletmeler bizim için gurur verici. Özellikle güzide ilçemiz Beylikdüzü'ne kazandırılan Genç Kuzu Restoran sahiplerini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Lezzetlerinden en çok hangisini beğendiniz?
Lahmacun çok övdüler. Özellikle lahmacunu denedim ve muhteşem. yüz üzerinden doksan dokuz aldı.
Genç Kuzu işletmenin açılışındayız. Siz de bir kebap gurmesi olarak kebaplarını nasıl buldunuz?
Şimdi tabii Gaziantep'li olmam hasebiyle e, biz kebaba ve ete düşkün bir e, kültüre sahip bir milletiz. Bölgede yaşıyoruz. E, dolayısıyla Genç Kuzu e, bizim için e, burada güzel bir e, alternatif olacak. İnşallah o Gaziantep'teki, Urfa'daki, Diyarbakır'daki, Adana'daki o lezzetleri de burada Beylikdüzü halkıyla buluşturmasına neden olacak. E, işletmecilerine biz teşekkür ediyoruz. Çünkü burada hem memleket özlemi, hasreti hem de oradaki tatları biz özlemekteyiz. Dolayısıyla burada bizim için bir alternatif oldu. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bütün Beylikdüzü halkını da buradaki güzel lezzetleri tatmak için davet ediyorum. İşletme sahiplerine de Beylikdüzü'müze de hayırlı olmasını diliyorum.
Biz Genç Kuzu işletmenin açılışındayız. Siz de bir Beylikdüzü'nün yerlisi olarak ve aynı zamanda gurme olarak lezzetlerini nasıl buldunuz?
Vallahi bu zamana kadar birkaç defa diğer şubesinde de lezzetlerini tattık. Her biri birbirinden güzel. Yani Beylikdüzü'nün arkadaşlarımıza, çevremize tavsiye edeceğimiz bir yer. Tavsiye ediyorum herkese.
Favori lezzetleriniz?
Ben eee, kuzu şiş, Urfa kebap tavsiye ediyorum özellikle. Ama diğer ürünlerimizde de sorun yok. Hepsi birbirinden lezzetli.
Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Efendim her zaman söylediğim gibi ne diyoruz? İş, aş, eş. İş olmazsa aş olmaz, aş olmazsa eş olmaz. Eş derken sadece hanımları kastetmiyoruz efendim eş olarak. Eş demek, dost demek, burada olduğu gibi bütün efendim eş dost burada. Şimdi Beylikdüzü'müz hareketli bir yer. Böyle bir yerde hele böyle böyle bir güzergahta Urfalı hemşerimizin Kadir Bey'in böyle güzel bir yer açmasını efendim tebrik ediyoruz. Zaman zaman ekonomide durgunluklar olabilir. Hani söylüyoruz ya, aşıldı o eşik. O eşiğin aşıldığını gösterir. Dolayısıyla işveren olmak, iş vermek, aş vermek, çalışanlar istihdam ediyor. İş sahibi olmak, aş sahibi olmak çok kıymetli bir şey. Dolayısıyla bölgemize, Beylikdüzü'müze böyle Bir müessese kazandırdığı için de değerli dostumuzu huzurunuzda bir kere daha tebrik ediyorum. Allah bol kazanç versin ama hayırlısını versin. Hayırlı ve bol kazançlar diliyorum.
Güzel bir yer açmışlar. Tadına baktık, yemeklerin inanılmaz bir lezzet verdi. Ben kendim yani tadı damağımda kaldı ancak çok fazla yiyemedim fakat hala canım yemek istiyor. O kadar bir lezzet vardı. Tavsiye ederim herkese, inanılmaz güzel bir lezzet.
Siz lezzetleri nasıl buldunuz?
Vallahi Beylikdüzü'nün komşuları olarak böyle bir e, işletmenin Beylikdüzü'nde kazandırması çok güzel bir şey. İslam açısından çok güzel bir şey. E, ben de zaten doğuluyum, Elazığlıyım. Elazığ yemeklerini gibi yani hayırlı olsun diyorum, hayırlı kazançlar diliyorum. Tekrar e, arkadaşların cesaretinden dolayı böyle güzel bir mekanda, böyle bir yer açtıkları için kendilerine te- teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. Lonca Medya'ya teşekkür ederim.
Eksik söyledi, gelin yiyelim diyor.
Evet. Çok teşekkürler.
Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Lezzeti güzeldi. Yani hemşerimiz Urfalı Kadir Kaya kardeşimize hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyorum. Yer güzel, bölge güzel. Hakikaten burada e, buraya faydalı bir mekan olacak. Çok beğendim, güzeldi yani.
En beğendiğiniz, tattığınız lezzetleri hangisi oldu?
Yani etlerin tamamı güzeldi bir kere. Yani bütün hemşerilerimize, bölge iş adamlarına tavsiye ederiz. Mekan güzel. Aileleriyle beraber gelip böyle katılım sağlayabilirler.
Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Lezzetleri nasıl buldunuz? Bize bahseder misiniz?
Şimdi öncelikle bir defa helal kazanan bir müessese. Emeklerini koymuşlar arkadaşlarımız, sermayesini koymuşlar. Böyle pırıl pırıl bir müessese açmışlar. Ben böyle güzel bir müessesenin sahiplerini, dizaynını yapanı tebrik ediyorum. Valla lezzetleri de yani böyle biz kebaptan anlarız, biz etten anlarız. Her şeyiyle mükemmeldi. Ellerine sağlık, rızıkları bol olsun inşallah.
Siz de bir Urfalı olarak kuzudan gelen lezzetleri nasıl buldunuz?
Yani e, anlatılmaz yaşanır diyeyim. Çok güzel. Zaten Urfa'nın yemeklerini anlatmaya gerek yok. Türkiye genelinde artık dünya mutfaklarına giriyor Urfa yemekleri. E, her zaman olduğu gibi ciğerde her zaman öndeyiz. Yine öndeyiz. E, hemşerim olarak güzel bir yer açmış. Allah utandırmasın. Allah rızkını bol etsin. Böyle güzel şeylerin devamını dile- diliyoruz. İnşallah daha güzel e, yerler açılacak. Daha güzel etkinlikler olacak. Hep beraber Urfa'nın bütün yemeklerini, Urfa'nın bütün güzelliklerini tadacağız. Tattırmaya devam edeceğiz. Arkadaşımıza hayırlı olsun diyorum.
Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Kuzudan gelen özel lezzetleri nasıl buldunuz?
Şimdi Genç Kuzu adlı işletmenin açılışını görünce Beylikdüzü'nde biz de sizin de burada olduğunu görünce özellikle gelmek istedik buraya. Arkadaşlar sağ olsunlar yemekler hazırlamışlar. Gayet güzel. Ama şunu beğenmedim. Çiğ köfte Evet, kebabın e, başkenti Urfa olabilir ama çiğ köfte Elazığ'ın içidir. Urfalılar lahmacun yapsın, kebap yapsınlar, çiğ köfte Elazığ'a bıraksınlar. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Tüm Beylikdüzü arkadaşlarımızın, hemşehrimizin, dostlarımızın gelmesi istiyoruz. Gayet lezzetli. Tavsiye ediyorum.
Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Lezzetleri nasıl buldunuz?
Öncelikle lezzetler çok güzeldi. Yani Türkiye'mizin kebap bölgelerinden biri olan Urfalı işletmeciler, sahipleri eee, çok güzel bir yer kazandırmışlar Beylikdüzü'ne. Eee, hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar versin. Lezzete de gelince lezzetleri tartışılmaz. Kebapları, lahmacunları, içli köfteleri her şeyle muhteşemdi. İnşallah bundan sonra da bol müşterili, Beylikdüzü halkının da sık sık ziyaret edebileceği, güvenle oturup yiyip içebileceği bir mekan olmuş. Hayırlı işler diliyorum kendilerine de.
Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Uzun zamandır da lonca mikrofonlarında konuşmuyordunuz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Hepinizi çok özlemişim öncelikle. Biz de genç kuzuya kuzu kuzu geldik. <laughs> Davet edildik geldik. Öncelikle böyle bir süreçten Türkiye olarak ekonomik anlamda halkın, vatandaşın alım gücünün yerlerde süründüğü bir dönemde böyle güzel bir kurumu açmak her baba yiğidin harcı değil. Ee, sevgili kardeşime öncelikle hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlar getirsin. Hepimizin hali perişan ama bu dönemde, bu devirde böyle bir işletmeyi açmak, bunca insana ekmek kapısı açmak gerçekten büyük bir olay. Bu anlamda sevgili Kadir'e, başta olmak üzere tüm ekibine başarılar diliyorum. Kuzu kuzu geleceğiz, yine yemek yiyeceğiz.
Genç Kuzu işletmesinin açılışını gerçekleştirdik. Kuzuların özel lezzetlerini nasıl buldunuz?
İyi bulduk. Zaten Bahçeşehir'den, Başakşehir'den Kadir Bey kıymetli bir dostumuz. Orada da güzel nezih bir mekanı var. İşletmelerin kapandığı, ekonomik krizlerin olduğu bu dönemde sorumlu kaldı. Beylikdüzü, Beylikdüzü'nde de güzel bir işletme açmış. Neşeli ve şık bir mekan. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Cenab-ı Allah mahcup etmesin. Bol ve hayırlı kazançlar nasip etsin. Dostları, arkadaşları da Genç Kuzu'da buluşmaya davet ediyoruz. Sizlerin de emeğine sağlık, yüreğinize sağlık.
Merhabalar. Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Ee, güzel yemekleri vardı. Ailemle e, kanat, çöp şiş ve Adana yedik. Ee, Be- Beylikdüzü halkının buraya gelmesini beklerim.
En çok hangi lezzetleri beğendin?
Ee, çiğ köfte her şeyi beğendim. Daha doğrusu.
En favorin hangisi oldu?
Her şeyi.
O zaman her geldiğinde artık karışık yiyeceksin. Hepsi birbirinden güzel diyorsun.
Evet.
Genç Kuzu işletmesinin açılışındayız. Kuzudan gelen özel lezzetleri nasıl buldunuz?
Hayırlı uğurlu olsun. Ee, ben zaten Kadir Bey'in komşusuyum, Has Kebap'ın sahibiyim. Ee, kendisini e, yakinen tanıyorum. Hizmetlerini de biliyorum. Şöyle söyleyeyim, bölgede işi E, hilesiz hurdasız yapan e, bir şube açıldı. Bölgenin de böyle bir yere ihtiyacı vardı. Bu bölgede özellikle e, Kadir Bey'in açmış olduğu Genç Kuzu'yu zaten biliyordum. Geldim, tattım. Yani kebap olsun, lahmacun olsun, yani şişleri olsun inanılmaz güzeldi. Hele ben tatlısına da bayıldım. Başlangıçlar muhteşem. Bölgenin buna bir ihtiyacı vardı. İhtiyacını da bura karşılayacağına inanıyorum. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Ee, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Güzel olacak diye e, ümit ediyoruz. Kadir Bey'in zaten e, bu işi temelden gelmesi apayrı bir e, ön plana bir sıfır başlıyor. Yer güzel. Mekan çok cici, çok şık. Yani e, biz lezzetlerini tatmaya geldik, hayırlı olsuna geldik. Hepsinin ayrı ayrı o damağa vuran tat kısmı var ya, hepsini hissettim. Hepsi çok güzel, hepsinde emek var, hepsinde kalite var, hepsinde dürüstlük var. Hepsinde ayrı ayrı. Zaten e, içeriye baktığınız zaman dükkanın içindeki ferahlığı, ciciliği ürüne de yansımış. Bundan güzel ne olabilir? Hayırlı uğurlu olsun diyorum kardeşim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Genç Kuzu ailesi olarak Has Kebap'ın işletme sahibi Has Kebap'a teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Sağ olsun, sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak hepinize başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Bugün Genç Kuzu olarak açılışınızı gerçekleştirdiniz. Aynı zamanda kuzudan gelen özel le- lezzetleri bugün Beylikdüzü'ne tanıttınız. Neler söylemek istersiniz?
Merhabalar. Öncelikle size teşekkür ederim. Buraya gelen dostlarım, misafirlerim, herkese teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Genç Kuzu olarak Beylikdüzü'ne böyle bir yere ihtiyaç vardı. Tüm Beylikdüzü lezzetlerimizi tatmaya bekliyoruz. Kaliteli, e, hesaplı hizmet etmek amacımız.
Evet, az önce biz de tattık güzel lezzetlerinizi, mükemmel. Ben bu kadar etle aram olmamasına rağmen hepsini yedim valla.
Afiyet olsun efendim. Emeğinize sağlık. Size de ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Dostlara, gelemeyenlere, çiçek hediye gönderenlere hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Ee, gönüllerimiz birdir. Onda yana sıkıntıları olmasın. Teşekkür ederim.
Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık. Sağ olun.